Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başörtüsünü anayasal güvence kazandırırken sapkın akımlar tarafından tehdit edilen aile müessesesini de korumayı hedeflediklerinin altını çizdi.
Batıya karşı ezik, kendi değerlerine ve milletine karşı ise aynı derecede küstah içimizdeki mankurtlar kabul etmese de gerçekler apaçık ortadadır. Şayet şimdiden harekete geçip vakitlice önlem almazsak, Allah korusun, ileride daha beter sıkıntıları bizim de yaşamamız kuvvetle muhtemeldir. Önümüzdeki günlerde meclisimizin takdirine sunacağımız anayasa değişikliği teklifimizi bu yönde atılmış önemli bir adım olarak görüyorum. Bu değişiklik önerisiyle bir yandan başörtüsüne anayasal güvence kazandırırken diğer yandan da sapkın akımlar tarafından giderek daha fazla tehdit edilen aile müessesesini korumayı hedefliyoruz.
İlçe müftüleri istişare toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, 4 gün sürecek olan kongrede ailenin korunmasından eğitim politikalarına kadar birçok konunun ele alınacağını söyledi.
Kongremizin temasını Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gelecek perspektifi, hizmetler, hedefler, stratejiler oluşturuyor. İnşallah önümüzdeki 4 gün boyunca farklı başlıklarda gerek kendi içinizde gerekse yöneticilerinizle istişare etme imkanı bulacaksınız. Ailenin korunmasından eğitim politikalarına, dünyadaki yeni gelişmelerin ışığında din hizmetlerine kadar pek çok konuyu ele alacaksınız. Yapacağınız değerlendirmelerin, paylaşılacak tecrübelerin ve çalıştaylar vesilesiyle oluşacak ortak birikimin din hizmetleri ve irşat faaliyetlerinizde sizlere rehberlik edeceğine inanıyorum.